Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size çok güzel bir haberim var. Bugün okulda kalacağız. Arkadaşlar ben çok ama çok korkuyorum. Sara ne yap em, korkuyorum bilmiyorum arkadaşlar. Çünkü okulda güvenlik falan olur. Bilmiyorum yani. Em, korkuyorum işte. Ben hiç korkmuyorum. Yani suç adamın oluyor. Çünkü beni zorla yani okula götüreceğiz, kaldıracak yani. Ben iniyorum odama. Odama gideceğim dedi, tuvalete gittik. Sanki kendi odası tuvalet de. Orası soğuk mudur? Bunu mu giysem ya? Neyse şimdiden giyinmeye başladım. Şunların ikisini arkadaşlar daha yeni aldım nereden? Tabii ki de Trendyol'dan. O, o yeri göstermeyelim. Ama arkadaşlar bunlar pek rahat ettireceğini düşünmüyorum. Bu zaten rahat, bunu alacağım. Ama arkadaşlar yanıma şöyle böyle bunu giymek istiyorum arkadaşlar. Çünkü böyle bu çok rahat böyle. Yani hoşuma gidiyor bir de arkadaşlar bundan. Burada arkadaşlar görün, bu Sare yaptım ekran resmimi. Evet. Şimdi arkadaşlar çanta seçiyorum. Çantam bu mu olsa bu mu olsa. Arkadaşlar artık bu çantayla, çantayla da yapacağım. Yani ondan bunu seçtim. Evet arkadaşlar yastık olarak da bunu seçtim. Ve bu, çünkü benim biricik yastığım böyle. Yatıyorum hep burada. Bunda. Yani bunu da şimdi arkadaşlar bunu koymayacağım. Hadi göre hediye kutusu yapacağım. Ve evet arkadaşlar böyle mavi turuncu renk yaptım. Çok tatlı olur diye. Ve bunu da çantama koydum. Evet neyse. Ben hazırım, şimdi ekranı Sare'ye veriyorum. Ay, çok da tuvaletim gelmiş. Bu ne ya? Bana osuruk şakası yapacaktı bir de ya. Bu neymiş böyle? Atayım şöyle çöpe. Neyse ben de gideyim bari odama ya. Adanın şakalarından da bıktım artık. Ay ona kışkırtma için bazı şeyleri arayayım. Köpek alırım, yüzüne fırlatırım, tam olur. Alo anne, ne oldu? Kızım ne videosu çekiyorsunuz yine? Anne okulda kalacağız, bay. Ay şu kamera yerine acaba telefonum oluyor mu? Üf, neden telefonlar böyle oluyor? Neyse kameramız kalsın. Canım çekti ya, bir tane alıp yiyeyim bakalım. Yeşil geldi. Sertmiş ya. Yanıma şimdi rahat olacak. Hmm.
Ben düşüneyim. Bunu mu giysem? Ay bu da iğrenç. Ne ya, bunda bayağı üşüm. Neyse bu iyi, yanıma bir de bunu alıyorum. Evet, çantamı da aldım, tam oldu. Ay bu kıyafette Ada bana almıştı, böyle akıllı saat falan, terlik almış. Bu da rahat. Ama bunu şu an almak istemem çünkü hava soğuk. Telefon, em, bakalım burada ne var. Burada çok önemli bir şey yok. Yemek alayım. Bakalım bugün ne var. Hmm. Bir kek alayım işte, bunu yeriz. Daha doğrusu okulun kantini var yani. Yani okul bize kalacak. Ay şu an bile düşünmesi çok güzel. Şöyle bunları aldım ya. Tek başka bir şey almam zaten. Hı. Ben kapıyı açıp çıkayım. Ana kapım bozuldu. Aman doğru ya, anahtarını unutmuşum. Alayım hemen şuradan. Bakayım. Ana kapının anahtarı yok herhalde. Yüzümü tanıtmam lazım. Kamera herhalde şurada. Açayım. Ana az önce bu burada yok da herhalde bunu alayım. Bu güzelmiş. Tamamdır. Ada hadi gel, ben çıkıyorum. Uf, bir çıkamadık. Açıl Suzan. Aman nasıl olacak? Üf, bir saat bekleyeceğim ya. Ay sonunda açıldı. Ay Sara asansöre bir şey oldu ha. Asansörde çağırırız bir kere bir günde. Olur. Ay şunları da iyi ki yaptırmışız ya. Böyle oturuyoruz. beş dört kişi oturabiliyoruz. Ay evet, bir de ona kaç tane para, kaç lira para verdim Sara. Yani oraları yani bir tane bile toz olmayacak orada. Neyse tamam gidelim. Ay sonunda geldik. Bakalım kendimize bir dolap ayarlayalım. Hatta kendi dolabımız vardı. Sara sen bunu seçersin. Ay Sara sana da ikisi de ha bu. Burada bizim dolaplar ikinci kattaydı daha doğrusu. Gel çıkalım ikinci kata ya. Üf Sara neden söylemiyorsun dolaplarımız altı kattaymış ya. Fiyatı nereden bileyim, ikinci kattaydı ya. Neyse bazı şeyleri çalarız, güzel olanları da. Bura benim dolabımda. Burada benim. Bak benimki böyle. Bak benimki de böyle. Mükemmel. Evet doğal taşlı olduğum içindir o. Al kıt. Belki işine yarar.
Ve arkadaşlar sonluk geri çekmedik ama herkes gitti. Okul bize kaldı Sare. İkinci kata gidelim. Ay kantin neredeydi ya? Neyse. Burası değilmiş, doğru. Sare senin ağzını burnunu kıracağım zaten, bizi bir üst kata çıkardım. Buradaki dolapları arattın sonra açtım dedim yani. Nereden bileyim ada ya? Söyleyip durma artık. Ve elbisemi hala burada tutuyorlar çünkü yeni bir... Hatta şunlardan da giydireceklermiş bir gün. Ve benim kıyafetimi buraya koymuşlar bak. <laughs> Evet kıyafetim çok güzel. Ama benimki de deniz kızı var. Neyse hadi gel yukarı çıkalım, biraz yemek yiyelim. Ben acıktım evde. Yemek yemedim sabahın köründe geldim. Ay ne kadar da zor işler var. Hay Allah ya. Neyse takayım şunu da giderim artık. Çocuklar da bana bunlardan yapıyor getiriyor ya. Başka bir şey kalmadıysa ben gideyim. Ay çocuklarımın dersleri çok güzel. Ay herkes sınavdan yüz almış. Daha doğrusu ben müdürüm ama öğretmenlik de yapıyorum. Aferin öğrencilere. Ay odam da odam benim. Uuu, Karamel sen buradasın tamam mı? Hiçbir yere gitme. Neyse gitme saati geldi, ben de gideyim. Ay Sare yakalanıyoruz. Temizlikçi tak şeyine gireriz. Numara yaparız. Yemeğimizi seçip de yiyelim. Ay onlar kim? Kanka orada birileri mi var? Yo bir bakalım. Bakayım bir saate. Kanka hadi çıkalım, çıkış saati gelmiş. Müdürün odası yani bizim öğretmenimiz de oluyor da onun odası. Oo çok iyi ya. O da gerçekten burası çok güzelmiş. Ee, tabii ki de Sare müdürün odası yani güzel olmak zorunda. Ay, odası da şaka maka gerçekten bayağı güzelmiş. Hmm. Köpüşü Iron Man. Ay kanka bu şeyin em, köpeğine benzemiyor mu? Hani Charlie var ya. Charlie. Yani köpeğin adı Charlie'ydi ya. Adı neydi o kızın? He, kimdi ya? He Gül Gül onun, onun köpeği. Ay neyse sınıfa gidelim de biraz bir şeyler izleyek.
Ay evet Çağrı, tadı çok güzeldi. Evet Ada. Üf, çok sıkıldım. Ay, ne yapsak? Bu yerden ayrılalım bence. Ay, nereye gitsek bu sefer de okulun? Her yere gittik. Doğru ya. O zaman arkadaşlar bu bölüm daha çok olsun istiyorsanız, yani okulda daha çok kalalım istiyorsanız akşama kadar kanalıma abone olup like atarsanız devama gelecek. Görüşürüz. Görüşürüz.